Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih yirmi dört Şubat Pazartesi. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Uğradığı hack saldırısıyla yaklaşık bir buçuk milyar dolarlık kayıp yaşayan kripto para borsası Bybit'in C E O'su Ben Zhou o anları anlattı. Zhou, finans yöneticimiz beni aradı. Çalınan miktarı söyleyince bir an nefesim kesildi. beş on saniye konuşamadım dedi. Zhou, olayın ardından kullanıcıların yüzde ellisinin varlıklarını çektiğini de söyledi. Bybit, hack olayı sonrası para çekme işlemlerini kapatmamış, isteyen kullanıcıların paralarını çekmelerine izin vermişti. üç yüz elli bini aşkın para çekme talebi alan platform bunları sorunsuz karşılamasıyla takdir topladı. dört yüz binden fazla E T H'yi Kuzey Koreli hackerlara kaptıran Bybit rezervlerini onarmaya başladı. Platform dünden bu yana E T H alımları yapıyor. Son verilere göre borsa üç yüz milyon doların üzerinde değere sahip yüz altı binden fazla E T H satın aldı. Bu alımlara yenilerinin de eklenmesi bekleniyor. Pi Network, Bybit C E O'su Ben Zhou'nun dolandırıcılık projesi ithamına yanıt verdi. Projenin resmi X hesabı ve internet sitesinden paylaşılan açıklamada Pi Network meşru bir platformdur. altı yıllık geçmişi ve altmış milyondan fazla aktif kullanıcı bunun kanıtıdır denildi. Ayrıca Çin'deki yerel polisin uyarısıyla Pi Network'ün bir ilgisi olmadığı da savunuldu. Bilindiği üzere Pi'yi listelemeyi reddeden Ben Zhou uzak duracağını söylemişti. Zhou, Çin'deki bir polis departmanının projeyle ilgili uyarı yayımladığını yazmış, biz dolandırıcılık projelerini listelemiyoruz ifadelerini kullanmıştı. Türkiye'deki kripto para borsalarında yeni dönem yarın başlıyor. Buna göre kripto para yatırma ve çekme işlemlerinde gönderici veya alıcı bilgilerinin de verilmesi zorunlu hale geliyor. Bunlar ad, soyad, adres, kimlik numarası gibi bilgileri içeriyor. Konuyla ilgili Binance T R'de bir bilgilendirme yaptı. Bilgilendirmede istenen ek bilgilerin sağlanmaması halinde kripto para yatırma ve çekme işlemlerinin gerçekleştirilmeyeceği belirtildi. Türk lirası çekimleri ve alım-satım işlemlerinde ise herhangi bir değişiklik olmayacak. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.